Hoca nerede?
Bir de ortadan geçir. Bak bir daha geçir. Tamam tamam. Ya doğru.
الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير برحمته من يشاء والله نستعين. اهدنا الصراط. صدق الله العظيم. سبحان رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا.
Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra tekrar bugün idmanlarımıza başladık. Ee, hafta içindeki maçımızda e, kazanamadık. Güzel maç oldu. Geriye düştük. Tekrar beraberliği yakaladık. Kısmet e, beraberliği aşamadık. İnşallah bundan sonra önümüzdeki maçları deplasmanda kazanıp evimizde kazanamama gibi bir alışkanlık oldu. E, deplasmanda kazanıyoruz. Evimizde de kazanacağız bundan sonra inşallah. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Topçularımız olsun, hocamız olsun, teknik yönetim olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bu şanssızlığı kırarız diye umut ediyoruz. Evet, kurbanımızı kestik. İnşallah bundan sonra üzerimizde kaza bela varsa onlar da def olur inşallah. Bundan sonra daha hayırlı maçlar oynarız. Hedefimiz değişmedi belli. Şu anda lider durumdayız. Avantaj kaybediyoruz mutlaka. Kaybetmesek daha iyi olurdu. Ama avantaj kaybetsek de tekrar bunu kendi açımızdan avantaja çevirip galibiyetlere devam etmek istiyoruz inşallah. Şu anda bizim grubumuzda olsun, başka gruplarda olsun, hatta ligler bazında bakıldığı zaman da oynanan maça göre en az gol yiyen takımız. Bu da güzel bir başarı. Hani sadece evimizde maç kazanamamayı gündeme de çıkartmamak lazım. Takımımızın bu tür özelliklerini de ön plana çıkartmamız gerekiyor. Ee, bugün de İstiklal Marşımızla ilgili de önemli bir gün. Onu da tüm Türkiye için Allah'ın bir daha İstiklal Marşları bize yazdırmasını inşallah. Bunu da söylüyorum. Taraftarımızdan desteğimizi esirgememelerini istiyoruz, bekliyoruz.
Ee, uzun bir aranın ardından tekrar e, ben de sahalara döndüm. altmış beş yetmiş günlük aranın ardından. Ee, şimdi önümüzde bir Siirt maçı var. İşte geçen hafta kaza diyelim artık. Ee, önümüzdeki Siirt maçına daha iyi hazırlanalım. Hani bu maçta telafi edelim. Ederekten tekrardan yolumuza devam edeceğiz. Kalan dokuz maçımızı en iyi şekilde oynayıp yolumuza devam edip hani şampiyon olmayı istiyoruz. yirmi yedi puan, hepsine talibiz. Her maçın hikayesi farklı. Bu maçınki de farklı olacak. Tabii önümüzde engeller olacak. Ama biz bu engelleri tek tek aşacağız. Hakem olabilir, saha olabilir, zemin farkı olabilir. Ama biz bunların hepsini geçeceğiz. Biz iyi takımız. İyi arkadaşlıklar e, Kurmuş bir takımız yani. Sonradan aramıza katılanlarla beraber biz güveniyoruz. Taraftarımız da bizim yanımızda zaten. İnşallah mutlu sona ulaşacağız hep beraber. Ya her maç zor yani. Kolay maç yok bu ligde. Ee, o yüzden e, bu maça da en iyi şekilde hazırlanıp hak ettiğimiz üç puan da alıp geleceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Ee, hafta, hafta içinde aldığımız bir beraberlik. Yani hocanın söylediği gibi yine burada da aynı konuşmayı yaptık. Ee, her puanın bizim için önemi var. Gerçekten de yani kaçan bir üç puan. Ama tabii bununla biz derslerimizi alacağız. Ona göre çalışmalarımızı yapacağız. Ama kimsenin şüphesi olmasın. Herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Ee, yani en iyi yerde bitirmek için, en üstte bitirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah öyle de olacak.
Kabul etsin inşallah, kurbanımızı da kestik. Evet, hafta sonu oynadığımız maç var, Silivri maçı. Tabii kazanmak için sahaya çıkmıştık. Kazanmak için her şeyi yaptık. Ama maalesef olmadı. Bir puanla ayrıldık. Bu ligde her puanın değeri var. Kazansaydık çok büyük avantaj elde edecektik. iki puanlık ekstra bir puan farkı, daha bir avantajlı duruma geçecektik ama maalesef dediğimiz gibi bir puanla ayrıldık. Tabii bakıldığında diğer rakiplerin de zor maçları var. Bizim olduğu gibi. Ama biz gene kendi işimizi kendimiz yapacağız. Biz istemediğimiz sürece kimse bizi yenemez. Kimse bizim bileğimizi bükemez. İnşallah bundan sonraki her haftaki maçı tek tek geçip kalan tüm maçlarımızı kazanıp sezon sonunda da bu takımı bir üst lige çıkarmayı hedefliyoruz. Bu güç, bu kuvvet var bu takımımızda. Bu oyuncu portföyüne baktığınızda, takım bütünlüğüne baktığınızda, takım oyununa baktığınızda bu güç var. Ama tabii zaman zaman maçlarda da inişler çıkışlar oluyor. En son maçta mesela bölüm bölüm çok iyi işler yaptık. Bölüm bölümde oyundan düşmeler oldu. Oyuncu değişiklikleri yaptık. Tabii rakibin de puana ihtiyacı var. Onlar da can havliyle savaşıyorlar. Diğer rakiplerin olduğu gibi. Ama sonuçta maç geride kaldı. Hatalarımızın farkındayız. Bunları çalışıp inşallah önümüzdeki haftalarda telafi etmeye çalışacağız. Kurbanı kestik. Yani bir Oynadığımız son maçta bu daha çok göz önüne geldi. Çok net pozisyonlar var. Gol olsa belki iki üç fark daha olacak. Öne geçeceğiz. Maalesef işte bir kısmetsizlik diyelim. İnşallah artık bu bundan sonra kurbanımızı kestik. Bundan sonra sahaya yansımaz inşallah. Zor maç, dediğim gibi her hafta zor. Siirt, onların da düşme hattındalar. Sıkıntıları var. Bir an önce uzaklaşmak istiyorlar alt, altlardan. Dediğim gibi biz oraya kazanmaya gideceğiz. Zaten deplasmanda belli bir oyunumuz, belli bir bugüne kadar topladığımız puanlar var. Dediğim gibi inşallah oradan da üç puanla ayrılıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Bravo, bravo. Vücut düz olsun, kalça geride olmasın, düz, düz, düz.